Merhaba dostlar. Ee, dün yaptığımız bir yüzük taşı vardı. Bugün yüzük taşını kasaya yerleştirdik. Ee, onu göstereceğim nasıl yaptığımızı. Evet, şu şekilde abartılı bir şey oldu. İddialı ve abartılı. Bunu içimden geldiği gibi yaptım. Yani doğaçlama oldu. Aslında şu çıkıntı kenarlarını inceltip e, kasa gibi yerleştirmeyi düşünüyordum. Fakat eşim bu haliyle beğendi. Onun için o şekilde yapmadım. Normalde şu kenarları inceltip e, kasa şeklinde içerisine alabilirdim. Bir tarafı bu şekilde kısa yaptım. Özellikle böyle yaptım. Bir tarafı böyle uzun yaptım. Yapıştırdım neyle? E, epoksiyle. Sağlam bir epoksiyle yapıştırdım. E, bu şekilde oldu. Yani öyle kol çok sağlam olur zaten, bu çıkmaz hiçbir şekilde. E, bu tür şeyleri epoksiyle yapıştırabiliriz çok sağlam olması için. Yani kaya gibi derler ya, işte öyle. Şimdi ama epoksi demişken hani bazı insanlar bu taşın cilasını epoksiyle yapıyorlar. Ben ona karşıyım. Aşındırma yöntemiyle, doğal haliyle parlatma, cilalama olmalı. Çünkü bu sizin vücudunuza değecek, temas edecek. Burada fazla artı yükleri alacak, sizi sakinleştirecek, belki size şifa verecek, stresinizi azaltacak. Ama epoksiyle yaparsanız bunların hepsinden mahrum kalırsınız. Şeylere değinmiyorum tabii ki. Ee, diğer cıncık boncuk sahte e, plastik olan malzemelere değinmiyorum. Onlar zaten direkt kanserojen. Yani bir de bu taş sektöründe artık e, bilinçlenme gerekiyor. İnsanları bilinçlendirmek gerekiyor. Vücuda kendilerine zararlı olan maddeleri artık takı olarak kullanmamaları gerekiyor. E, taş piyasası da ülkemizde yavaş yavaş oluşuyor. Bu bilinci alttan alta vermek lazım. Yani şifalı ve faydalı olan doğal taş dururken insan neden kendini kanser edecek takıları takar? Orası da çok ilginç yani e, bilinçsizliğin üst seviyesi diyorum artık. Bundan sonraki hedeflerimizden biri de inşallah e, toplumda bu bilinci oluşturmak için e, yapılacak e, çalışmalardır. E, hep beraber inşallah yapacağız. İşte öyle olduğunda, iyi bir sektör olduğunda neden insanlarımız taşlarımızı toplayanlar da kazanır, işleyenler de, satanlar da kazanır. Herkes kazanır, sağlıklı kazanır. Ee, güzel bir e, oluşum olur inşallah. Ümidimiz e, o. Taş sektörü, taş camiası e, için ülkemizin güzel taşlarını e, değere dönüştürmek, katma değere dönüştürmek, işlemek, insanlarımızın bundan kazanç sağlamasını e, telkin etmek amacımız e, bu. Tabii birçok yine farklı amaçlarımız var. Onlarla ilgili de inşallah Gemoloji Sohbetleri adı altında veya Taş Sohbetleri adı altında yeni bir seri yapmayı düşünüyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda. Şimdilik bu kadar. Beni izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın.